Herkese günaydın, merhaba. Neredeyiz? Dalyan'dayız. Uçalım, gezelim, görelim dedik. Buralara kadar geldik. Bülent abi de burada. Bu sefer Bülent abiyle paramotorla uçacağız inşallah.
İnşallah.
Hava mükemmel. Kahvaltımız hazır. Ee, kahvaltı sonrasında paramotorlarımızı hazırlayıp uçacağız. Burada yalnız harika bir manzara var. Bülent abi de ilk defa görecek.
İlk defa vallahi.
Abi uçuştan sonra ben de senin yorumlarını alacağım.
Tamam.
Bu e, çok uzun yıllar buralarda çok uçtum. E, çok da özledim. Uzun yıllardır da uçamıyorum. Bugün Bülent abiyle burada uçacağız. Kahvaltıdan sonra.
İnşallah.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Ali abi de geldi. Bülent abi, ben, Ali abi. Hepimiz uçuş hazırlıklarımızı yaptık. Dalyan'dayız. Gökmen abinin tesisindeyiz. Gökmen abiye buradan teşekkür ediyoruz. Ee, bize bugün tesisini kullanmamıza izin verdi. Dalyan mükemmel bir coğrafya arkadaşlar. Ee, gökyüzünden delta görüntüsü mükemmel.
Herkesi Dalyan'a bekliyoruz.
Uçuş hazırlıklarımızı yaptık. Paramotorlarımız hazır. Yanında küçük bir havuzumuz var. Evet. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün ikinci uçuşunu yapacaksın sıfır motorla.
Evet.
Evet inşallah abi.
Sayende.
<laughs> İnşallah abi. Bülent abi de benim öğrencim. Londra'da yaşıyor normalde. Artık Türkiye'de daha uzun kalıyor ama. Sen de hoş geldin abi.
Artık hoş bulduk. Sağ ol hocam. Vallahi inşallah rüzgarı bekliyoruz şu anda.
Evet, güzel, keyifli bir uçuş yapacağız.
Rüzgar inşallah. Çok güzel bir uçuş yapacağız.
İnşallah abi.
Bakalım.
Uçuyoruz, geziyoruz, görüyoruz değil mi abi?
Tabii ya.
<laughs> Zevk.
Zevk bu. Herkese tavsiye ediyorum.
Aynen öyle. Ee...
Metin Pehlivan'a ulaşın.
<laughs>
Havada havayla buluşun.
Evet, gökyüzüyle buluşun.
Daha ne diyeyim? <laughs>
Seyircileri çekmiyor musunuz? Biz Avusturya'dan geldik sizin.
Evet, Avusturya'dan da seyircilerimiz var. Ee, karavanda da Almanya'dan misafirimiz var, burada yaşıyor. Abi hoş geldin sen de Avusturya'dan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ablamız da Ali abimizin eşi.
Merhaba.
Abla sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
İnşallah keyifli bir uçuş yapacağız. Siz de izleyeceksiniz.
İnşallah. Evet, aynen.
Abi sen de belki başlarsın daha sonra.
Umarım öyle olur. Umarım.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Belki uçuştan sonra bir cüp yaparız havuza. Abi?
Bizim havuza gidelim Metin abi.
Ha. Öyle mi? Oraya da gideriz ya.
İşte büyüğü var bu.
Bizimki daha büyük.
Öyle mi? Tamam, geliriz abla.
Evet, Metin hazırlıklara başlamıştı.
Dalyan, delta manzarası gökyüzünden gerçekten inanılmaz büyüleyici görünüyor. Bu manzaranın üzerinde süzülmek kelimeler ile ifade edilemeyecek kadar heyecan verici güzellikte. Dalyan ile ilgili yaklaşık on iki yıl önce bir tanıtım filmi yapmıştım. Tüm prodüksiyon bana ait. Videonun sonuna linki bırakıyorum. Göz atmanızı öneririm. Bu filmde tüm hava çekimlerini paramotorla uçarak çektim. Şimdi heyecan verici manzaranın üzerinde biraz eğlenelim. Wing over. Paramotor ve yamaç paraşütü pilotlarının en çok sevdiği akrobasi manevrasıdır.
Dalyan, Muğla iline bağlı, bakir doğası, tertemiz denizi, tarihi dokusu ve yemyeşil ormanları ile adeta oksijen deposu olan ülkemizin huzur dolu, nadide en güzel yerlerinden biridir. Benim de gerçekten çok güzel anılarımın biriktiği ve çok sevdiğim olağanüstü bir yer. Köyceğiz Gölü ile Akdeniz'i birleştiren doğal bir kanal üzerinde yer almaktadır. Dalyan, balık tuzağı anlamına gelmektedir. Delta içindeki kanallara balık yakalama düzenekleri kurulmuştur. Balıklar kanallar içinde yönlendirilerek belirli noktalara toplanır ve oradan yakalanır. Gördüğünüz bu kapılar balıkların kaçmaması için tasarlanmıştır. Tekneler geçerken açılır ve tekneler geçtikten hemen sonra kapanır. Gördüğünüz bu teknelerin çoğu Dalyan merkezden kalkan tekne dolmuşlar. Bu teknelere binerek delta arasındaki kanallardan inanılmaz bir doğal güzelliğin tam da ortasından macera dolu bir yolculukla İztuzu plajına gidebilirsiniz. Aynı zamanda tekne turları da mevcut. Mevcut bu turlara katılarak Sultaniye Kaplıcaları, Çamur Banyosu ve Kaunos Antik Kenti gezilerine katılabilirsiniz. Dalyan Deltası'nın gökyüzünden izlenmesi inanılmaz büyüleyici. Delta'nın şekillerini izlerken adeta ruhunuzun derinliklerinde kayboluyorsunuz. Bir tavsiyem, buradaki mikrolight uçuş turlarına katılıp kendi gözlerinizle bu deltanın büyüsüne kapılmanız olacaktır.
Dalyan'ın güzellikleri gerçekten saymakla anlatmakla bitmeyecek kadar çok. Yaklaşık beş kilometre uzunluğunda olan İztuzu plajı, Karetta Karetta deniz kaplumbağalarının en önemli yumurtlama merkezi. Dekamer Deniz Kaplumbağaları Araştırma, Kurtarma Rehabilitasyon Merkezi İztuzu plajında konumlanmış. Plaj ve deniz harika güzellikte ve doğal güzelliği bozulmamış. Buralara kadar gelmişken mavi yengecin tadına bakmayı unutmayın. Bunların hepsini tanıtım filmimde görebilirsiniz. Sıra geldi uçuşun en eğlenceli, en güzel kısmına. Dalgaların plajı dövdüğü tam da o noktada köpük köpük suların üzerinde alçak irtifa uçuşu yapmak, köpüklerin oluşturduğu şekilleri izlerken kendimi kaybettiğim anlar.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Kafamda inanın hiçbir şey kalmıyor.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Tam bir antidepresan ilacı.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Hadi abi, hazır mısınız? Evet arkadaşlar, harika bir uçuş yaptım. Tabi burada, burada böyle bir imkan var. Havuz imkanı. Bülent abi suya atladı bile. <laughs>
Vay, dayanamadım vallahi, çok güzel.
Abi ben de geliyorum birazdan.
Serin serin, harika.
Ben de hazırlandım. <laughs>
Hadi ama bekliyoruz.
Uçuyoruz, yüzüyoruz, geziyoruz.
Havuz seni bekler hocam. Aynen.
Uçalım, gezelim, görelim dedik. Dalyan'a geldik. Dalyan gerçekten harika.
Aynen vallahi.
Uçuş manzarası süper. Harika görüntüler çektim. Bunları izlediniz bile şu anda. Ben daha göremedim ama siz izlediniz. Kampımız orada, paramotorumuz orada, havuzumuz burada. <laughs> Gökmen abi de olsaydı iyi olurdu. Ee, hangarın içinde çok güzel bir uçağı var. Onu gösterdik size. Ama bugünlük gösteremiyoruz. Belki daha sonra. Evet, ben de birazdan havuza giriyorum. Değil mi? Nasıl derinliği?
Bak şöyle.
He, atlayayım o yüzden. Oh! <laughs> Uçuyoruz, geziyoruz ve yüzüyoruz.
Aynen, daha daha ne olsun.
Uçalım, gezelim, görelim, yüzelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Dalyan maceramız sona erdi. Toparlandık. Paramotorumuzu yerine koyduk. Çadırımızı kapattık. Güzel de bir havuz keyfi yaptık. Harika oldu. Gerçekten harika oldu. Uçalım, gezelim, görelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tip videoların gelmesini, daha çok gelmesini istiyorsanız uçmak istediğimiz yerleri, görmek istediğiniz yerleri yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.